Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ara, Buhari ve Müslim'de geçiyor, eşlerinden olan bir sebepten, yani eşleriyle bir münasebet olmuştu. Kur'an-ı Kerim de buna temas ediyor. Bir süre onlardan ayrı kalmak istedi. Efendimiz aleyhisselam köşede bir yerde, meşrube hadisi diye geçer. Bir ay gibi bir müddet zarfı eşlerinden, yani annelerimizden uzak kaldı. Hazreti Ömer yanına gitti. Efendimiz aleyhisselam uzanmışlar. Orada yastık niyetine bir hırkası var, bürde geçiyor. Onun Efendimiz aleyhisselamın yanakları üzerinde iz bıraktığını müşahede etti. Yani Resulullah aleyhisselam yüzü çizilmiş. Çok üzüldü. Ya Resulallah, Kisra'ya baksanız, Kayser'e baksanız onlar şatafat, nimet içindeler. Ama sen Allah'ın Resulüsün. Böyle mi olmalıydı? Yani onlar Allah'ı inkar ediyor olmakla beraber böyle bir zenginlik içindeyken sen ya Resulallah Allah'ın en kıymetli kuluyken baksana rahat bir yastığın dahi yok. Yüzüne izi çıkmış. Resulullah aleyhisselam gazaplandılar. Buyurdular ki: Eve fî şekkin ente yebnel Hattab. Ey Hattab'ın oğlu. Ömer bile demedi ona. Hattab'ın oğlu. Yoksa senin şüphen mi var? Yoksa bizim hak, onların batıl olduğu noktasında şüphen mi var? Ey Ömer, konuş bakalım. Ulaike kavmun uccilet lehum tayyibatuhum fil hayatid dünya. Onlar yaptığı iyiliklerin karşılığını dünyada bulan kimselerdir. Anlıyoruz ki demek ki kafirler, ki Allah Teala adili mutlaktır. Rabbimin hesabı şaşmaz. Kim iyilik yapar, kim kötülük yapar, bunların hepsi kayda geçiyor ve Allah Teala kafir de olsa yapmış olduğu iyiliğin karşılığını verir. Ama şu kayıt ile kafirin yaptığı iyiliğin karşılığı dünyada verilir. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki onlar, yani o bahsetmiş olduğun kafirler var ya, öyle kimselerdir ki Allah'ı inkar ettiklerinden dolayı ama dünyada da bir takım iyilikler yaptıklarından sebep dünyada bu şekilde Allah onlara yaptıklarının karşılığını veriyor. Zenginlik içinde, ferahlık içinde yaşayabiliyorlar. Ama bizler öyle değiliz. Bizler günahlarımızı dökmek için dünyada sıkıntılara maruz kalıyoruz ki ahirete tertemiz çıkalım. Sonuçta elbette ki dünyanın sıkıntısı ahirete nazaran çok hafiftir kardeşlerim. Ve buyuruyorlar ki: "Ema terda en tekune lehumud dunya ve lenel ahireh." Ey Ömer, razı olmaz mısın ki dünya onların, ahiret bizim olsun? Razı değil miyiz? Elbette razıyız.